Bu muhteşem organizasyon için buraya gelerek bir muhabbet hikayesi yazan değerli misafirlerimiz, kadim kelimelerden yeni dünyalar kuran kıymetli yazarlarımız ve tabii öykü severler, sevdiğiniz öyküler, öykü
Türkiye'nin ve dünyanın en önemli öykü yazarlarının ağırlandığı Uluslararası Öykü Festivali yirmi Şubat'ta sona eriyor.
güzel hikayesi Akike Hanım'ın incilerini öykü tiyatrosu alarak İngiliz Center of International Pen'de başkan yardımcısı.
Türkiye'de ilk defa gerçekleştirilen Rasim Özdenören'in başkanlığındaki festivalde Man Booker ödüllü yazar Ben Okri ve Golden Pen ödüllü Mustafa Mestur gibi dünyaca ünlü öykü yazarları Türk okuryazarlarla buluşmaya devam ediyor.
Ama bana yine de öyle geliyor ki.
Öykü yazarlığı üzerine oturumlar, metin dramatizasyonları, öykü okumaları ve hayal kurma atölyeleri gibi pek çok etkinliğin gerçekleştirildiği festival, Zeytinburnu Bilgi Evleri ikinci Öykü Yarışması'nın ödül töreniyle sona erecek.
Azərbaycanda hekayənin durumu ilə bağlı istəyirəm sizə bir qısa məlumat verəm. Demək, Azərbaycanda hekayə mədəniyyəti və bu janr on doqquzuncu əsrlərdən başlayaraq artıq özünü büruzə verib.
E, Filistin'den ve Filistin edebiyatından bakınca modernlik ne demek, onlara ne ifade ediyor, onu merak
Genç yazarların öykücülüğe adım attığı yarışmada dereceye giren öyküler kitaba dönüştürülerek okuyucularla buluşturulacak.
Her bir şairin, her bir öykücünün, her bir sanatkarın kendi kişisel hikayesinden çok rahatlıkla çıkarabiliriz. Hem de dediğimiz gibi dönemlerin ruhundan, dönemlerin yaklaşımından bunu çok rahatlıkla çıkarabiliriz.
Herkesin bildiği gibi Filistin'de şu anda bir hayli karışıklıklar var.
Öykü dünyasına yeni eserlerin kazandırıldığı yarışmada
Hatta e, basından öğrendiğimiz kadarıyla.
Yani sınırları belli olmayan bir biçimdeydi ve ilginç bir şekilde ortaya çıkan bu bileşimden oluşuyordu.
dereceye giren öğrenciler yirmi Şubat Cumartesi günü gerçekleştirilecek törenle ödüllerine kavuşacak.